Canlar, burası Kaya şehri. Yine Fethiye'de bir yer. Burası yaklaşık üç bin yıllık bir tarihi değerlere sahip. üç bin yıl ayakta kalmış. Bakın arkadaşlar, üç bin yıl. bin dokuz yüz yirmilerde Rumların çıkan savaşta burayı terk etmesinden sonra Türkler buraya yerleşiyor. Türkler yerleştikten sonra bu köyün Türk standartlarını karşılamadığı için ee, mecburen terk etmek zorunda kalıyorlar. Bırakmak zorunda kalıyorlar. üç bin yıllık bir köyün hala taş gibi ayakta kalması. Tabii şurada restorasyon izleri var. Bunlar çok normal yani. Yani bunlar günümüzün zaten işlemeleri de var. üç bin yıllık bir köy. Terk edilmiş bir köy. Buram buram geçmiş kokuyor, tarih kokuyor arkadaşlar. Buram buram. Yani buraya geldiğiniz zaman kendinizi kaybediyorsunuz. Hele ki bir de böyle tarihlere karşı olan ilginiz varsa, diyorum ya, sanki burada yaşlanmışsınız, ömrünüz burada geçmiş.
Yeah. Should I wait for you or not?
Öyle bir hava, öyle bir nefes soluyorsunuz. Muhteşem yerler ya. Muhteşem yerler. Dediğim gibi üç bin yıllık bir yaşam alanı.
If you need water, I'll throw it down.
üç bin yıllık.
Actually,